Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selinay. Bugün yine böyle kırmızı kutumda biten ürünlerim var ve size son zamanlarda bitirdiğim ürünler hakkında yorumlarımı paylaşacağım. Önüme koyuyorum ve yine rastgele başlıyorum. İlk olarak John Frieda'nın bukle belirginleştirici saç köpüğü. Ben bunu yaklaşık böyle bir, bir buçuk senedir devamlı olarak kullanıyorum. Çok memnun kaldığım bir ürün ama son zamanlarda Taft'ın bu saç köpüğünü kullanıyorum. Çünkü ikisinin etkisi birebir aynı neredeyse. Hani Taft sadece bir tık daha böyle kıtır kıtır yapıyor ama hani o da kuruyunca gidiyor. Fiyat olarak John Frieda daha yüksek, Taft neredeyse yarısı. Yani sevdiğim bir ürün ama hangisi denk gelirse daha çok onu alıyorum. İlla hani bunu alacağım diye bir şey yok. Diğeri Gliss'in bu sıvılaştırılmış keratin içeren sıvı saç kremi. Ben bunu her duştan sonra saçlarımı daha kolay tarayabilmek için sıkıyorum. Bu rengini bitirmişim ama hani elime hangisi gelirse onu alıyorum. İlla bunu alacağım diye bir şey yok. Sadece evet, bunun kokusu çok güzel bence. Bu çok yıpranmış ve kuru saçlar için olanıymış. Bu tarz ürünlerden memnunum. Dediğim gibi hangisi denk gelirse, hangi çeşidi denk gelirse onu alıyorum. Genelde şu an elimde Million Gloss'un o mavi renkli olanı var. Onu da çok severek kullanıyorum. Bunu da çok severek kullanmıştım. İki tane süngerim çöpe gidiyor. İlki bu Koton'un süngeri. Bunu bir ya da iki kez maksimum kullanmışımdır. Hiç, hiç, hiç sevmedim. Zaten şu an bile doğru dürüst sıkamıyorum. İnanılmaz sert. Su alıp sertleşmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiç memnun kalmadım. Bu direkt hani çöpe gidiyor. Diğeri de bu Yves Rocher'in süngeri. Bunu zaten daha önce paylaşmıştım. Hiçbir şekilde temizleyemiyorum ben bu süngeri. Hani şu şekilde içini açtım, baktım. Tertemiz, hiçbir sıkıntısı yok ama dışı temizlenmiyor resmen. Neler yaptımsa olmadı. O yüzden hani artık böyle içim hiçbir şekilde rahat etmedi. Bunu <laughs> görmeme rağmen artık bu çöpe gidiyor. Diğeri Atelier Rebul'un bu mandalinalı vücut spreyi diyeceğim ben bunu, aslında kolonya olarak geçiyor ama ben o şekilde kullanıyorum. İnanılmaz fresh ve çok güzel kokuyor. Hani çok aşırı bir kalıcılığı yok ama tam bu mevsimler için böyle pıs pıs sık ve şık bir sprey. Bunun başka çeşitlerine de mutlaka bakacağım. Çok memnun kaldım çünkü. Diğer ürünüm azıcık böyle dibinde varmış gibi görünüyor ama artık bunu kesmem lazım. Bir de 6 ay içerisinde bunun bitmesi gerekiyor. O yüzden artık böyle dibinde kalmışken bunu gönderiyorum. Yves Rocher'in bu kayısılı peelingi. Ben bunu 3-4 kere aldım. Bulmak zaten oldukça zor, biliyorsunuzdur. Çok memnun kalarak kullanıyordum. Ancak artık böyle nedense daha sert peelingler sevmeye başladım. Bu bana çok hafif kalmaya başladı. O yüzden bunu tekrar satın almadım. Şu an Freeman'in o kömür ve siyah şekerli olan peelingini çok severek kullanıyorum. Bunu bir daha hani alır mıyım bilmiyorum.
Diğeri Garnier'in bu çift etkili göz makyaj temizleyicisi. Çift fazlı bu. Bundan çok memnun kaldım. Normalde bu tarz ürünler böyle gözünüzde yağlı yağlı bir his bırakıyor. Hani böyle tekrar yıkamak, silmek zorunda kalıyorsunuz. Bu üründe onun olmamasını ben çok sevdim. Makyajımı da çok güzel temizliyordu. Hani şu an elimde yok, denk gelmediği için almadım ama mutlaka tekrar satın alacağım. Diğeri bu Miranın yağlarının Hindistancevizi yağı. Bunu yine ben sanıyorum geçen ayki favorilerimde bahsetmiştim Nisan ayındakinde. Ben normalde göz makyajımı bununla çıkarıyorum. İyi yağlıymış biraz. Çok güzel çıkarıyor. Ama bu anlamadığım bir şekilde şuralardan küflendi. Bilmiyorum, hani dibinde azıcık daha var ama hiç kullanasım gelmedi. Direkt hani bende hatta yedeği de var. O yüzden direkt bunu çöpe gönderiyorum ama çok güzel bir ürün. Ve bitmesine çok üzüldüğüm The Body Shop'ın bu papatyalı yine göz makyajını, yüz makyajını temizleyen yağı. Artık tamamen bitti. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da aynı şekilde elime bir miktar alıyorum. Zaten o böyle hafif elimde eriyor elimin ısısıyla. Tüm göz makyajımı, yüz makyajımı bununla çıkarabiliyordum. Bu fiyat olarak biraz yüksek. Ben 50 liraya almışım. Şu an 60 lira olması lazım. Paketi falan yenilendi diye biliyorum. Hani bu ürün buna alternatifti benim için. Yine bu ürün de bitince artık tekrar bunu satın alırım diye düşünüyorum. Yüzümde hiçbir şekilde sivilce yapmadı. Çok memnun kaldığım bir üründü. Ve uzun zamandır tonik olarak kullandığım bu Clinique'in toniği bendeki 2 numarası. Bu karma ve evet kuru ve karma ciltler için olanıymış. Bu ürün aslında çok güzel ancak içerisinde ne yazık ki alkol var. Bunu sildiğinizde, cildinize sürdüğünüz anda hissedebiliyorsunuz. Hafif böyle bir yakma hissi oluyor. Ama ben bunu ilk kullandığım zamandan beri hayret ettiğim tek bir şey var. O da ben makyajımı çıkarmıyormuşum. Hani üzerinden bununla geçince gerçekten ekstra böyle bir makyaj kalıntısı gözünüzden arınıyor. Ben de sivilce ya da herhangi böyle bir cildimde kızarmaya yol açmadı ama artık o yakma hissi beni birazcık rahatsız ediyor. Bundan ben bayağı bitirdim dediğim gibi. Tekrar satın almadım. Sephora'nın toniğinden çok memnun kalmıştım. Sanıyorum bir dahaki sefer artık onu alacağım. Diğeri bu Hc Hair Care'ın hızlı saç kurtarma ve canlandırma terapisi. Bu benim hayatımda kullandığım en güzel saç maskesi. Kesinlikle saçları onarıyor, yumuşacık yapıyor ve çok güzel ya, anlatamam yani. Hani <laughs> kullanmanız lazım. Çok güzel bir ürün. Bu hani ne kadarlık? Bayağı büyük, büyük bir ürün ve bana 200 mililitreymiş. Bana bayağı uzun süre yetti. Çok severek kullandım. Bakalım şu an Oriflame'inkini kullanıyorum. Ondan da memnunum ama kısa zaman sonra buna geri dönebilirim. Hc Hair Care bu arada Türk markası ve bildiğim kadarıyla sadece internet üzerinden satışı var. Sitesine göz atabilirsiniz.
Victoria's Secret'ın iki tane body mistini bitirdim. Biri Sensual Blush, diğeri Passion Struck. İkisinin de kokuları şekerli, hafif böyle çiçeksi güzel kokulardı. Bunların kalıcılıkları çok yüksek değil ama yaz ayları için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bu 250 mililitresi bana bayağı uzun süre yetti. Bakalım hani tekrar satın almadım. İstanbul'a gittiğimde aslında alacaktım ama artık bunların kokusundan çok sıkıldığımı fark ettim. O yüzden tekrar satın almadım. Yine Clinique'in bu yüz yıkama jeli. Bu da kuru ve karma ciltler için olanıymış, yine 2 numarası. Bu benim hayatımda kullandığım ilk yüz yıkama jeliydi sanırım. Çok severek kullanıyordum. Yani bu ilki değil tabii ki. Bundan yine satın aldım ama hani tekrar artık satın almadım. Bu üründen de sıkıldım birazcık. Bu da çok güzel temizliyor ama çok kurutuyor cildi. Aşırı kurutuyor ki kuru ve karma ciltler için olanı yani. Hani cildinizin çok yağlı olması lazım cildinizi kurutmaması için. Hani böyle ekstra bir nemlendirici geçmem gerekiyor üzerinden bolca. O yüzden tekrar satın almadım. Hem sıkıldım hem o özelliğinden dolayı. Creightons'ın bu Frizz No More saç şekillendiricisini bitirmiştim. Bu ürünü ben kestim gördüğünüz gibi ve içinden çıkan ürüne inanamadım. Neredeyse beni 1-2 hafta daha idare etti. Eğer hani elinizde bu ürün varsa atmadan önce mutlaka kesin. Şu an bomboş. Bobbi Brown'un yine bu çift fazlı göz makyaj temizleyicisini bitirdim. Benim için inanın Garnier'den hiçbir farkı yok. Yine benzer ürünler ama bu ürün de yine güzel. Hiçbir şekilde hani gözünüzde o yağlı hissi bırakmadan çok güzel temizliyor. Nivea'nın bu Fresh Natural rolonu bitmiş. Bu zaten minik boydu. Bunu yine çok severek kullanmıştım. Hani rolonda öyle özellikle aradığım bir şey yok. Elime hangisi denk gelirse onu alıyorum. Bu da çok güzel bir üründü. Hani böyle çok temizlik kokuyordu. Bu tarz ürünleri ben daha çok seviyorum. Elimde uzun zamandır olan Rimmel London'ın bu Match Perfection Concealer'ı bitti. Bu bu şekilde şöyle aplikatörlü bir ucu var. Aplikatör denmez buna da işte neyse şu şekilde bir ucu var. Hani böyle şey değil. Çıkarıp hani uygulamıyorsunuz. Pratiklik konusunda bayağı iyi, hani o açıdan sıkıp böyle direkt tak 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 sürebiliyorsunuz. Gayet güzel. Verdiği aydınlık hissi de güzel. Ama kapatıcılığı çok yeterli değil bence. Hani ben birazcık daha yoğun ürünler seviyorum. Yine de güzeldi. Ve Carrot Care'ın bu saç bakım kremi. Bunun şampuanı çok az kaldı ama bakım kremini daha çabuk bitirdim. Bu ürün de güzeldi. İçeriğinin doğal olması. Öf, kokusu bozulmuş. İçeriğinin doğal olması çok büyük bir avantaj. Saçlarımı güzel yumuşattı. Ben genelde saç kremi kullanmayı çok sevmiyorum. Genellikle maske kullanıyorum ama kolay taranması ve saçlarımı yumuşatması açısından güzel bir üründü. Bulabildiğim kadarıyla sadece internet sitesi üzerinden satılıyor. Bakmak isterseniz sitesinin linkini aşağıya bırakacağım.
Ve son olarak Moshos Garden'ın bu Sweetheart nemlendiricisini bitirmişim. Bu da bu şekilde benim bitirdiğim ikinci nemlendirici. Aynı nemlendiriciden. Bu kış ayları için inanılmaz güzel bir nemlendirici. Çok yoğun, böyle yağlı yağlı durmayan, çok güzel nemlendiren bir ürün. Ama bence yaz ayları için çok ağır. O yüzden hani artık bunu bitirmişken yenisini satın almadım. Bu arada iyi bir nemlendirici arayışı içerisindeyim. Hani uzun zamandır ben bunu kullanmalıyım dediğim bir nemlendirici olmadı. Özellikle bu mevsimler için eğer öyle bir nemlendirici öneriniz varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve benim son zamanlarda bitirdiğim ürünlerim bu şekilde. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.